Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gizli özne kullanılmamıştır? A. Onun esprilerine katıla katıla gülerdik. Yüklemimiz burası. Yüklemdeki şahıs ekinden gizli öznemizin kim olduğunu anlayabiliriz. Gülerdik, biz gülerdik. Gizli öznemiz burada. B. Sözünü ettiğiniz arkadaş bugün gelmedi. Gelmedi yüklem. Gelmeyen kim? Sözünü ettiğiniz arkadaş. Burada öznemiz zaten var. Gizli değil. Cevap geldi. Yarın akşam sizi de yemeğe bekliyoruz yüklem. Z'den anlıyoruz ki biz bekliyoruz. Gizli özne. Bana haber vermeden tatile gitmiş yüklem. Kim gitmiş? O gitmiş. Gizli özne. Yarın kütüphanede buluşmak üzere sözleşmişler. Yüklem. Kimler? Onlar sözleşmişler. Gizli öznemiz onlar. Cevap B. Bu dizelerdeki numaralı sözcüklerden hangisi cümle dışı unsurdur? Arkadaşlar cümle dışı unsur cümlenin herhangi bir ögesi olmayan seslenmeler, bağlaçlar ve ünlemler. A. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. İşte geldi seslenme, seslenmeler dediğim gibi bağlaçlar ve ünlemler cümle dışı unsurdur. O yüzden cevabımız A. Aşağıdakilerden hangisi iki ögeli cümledir? A. Çocuklara davranışlarımızla örnek olmalıyız. Örnek olmalıyız yüklem. Kime? Çocuklara dolaylı tümleç. Nasıl örnek olmalıyız? Davranışlarımızla zarf tümleci. B. Çocuklarla iletişim kurmak zor bir iştir. Zor bir iştir yüklem. Bunu ayırmıyorum arkadaşlar çünkü sıfat tamlaması. Ögeler bulunurken sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları kesinlikle ayrılmaz. Zor bir iş olan ne? Çocuklarla iletişim kurmak. Burası özne, burası da yüklemdi. Geldi cevabımız, iki ögeli cümlemiz bu. C. Davranışlar çocukları sözlerden daha çok etkiler. Etkiler yüklem. Ne etkiler? Davranışlar özne. Kimi etkiler? Çocukları etkiler. Belirtili nesne. Sözlerden daha çok etkiler. Ne kadar etkiler? Sözlerden daha çok. Burası da zarf tümleci. D. Çocuklar büyüklerden sevgi bekler. Bekler yüklem. Çocuklar özne. Kimden bekler? Büyüklerden dolaylı tümleç. Ne bekler? Sevgi belirtisiz nesne. E. Çocuklar bir şeyi dinlemekten çabuk sıkılırlar. Sıkılırlar yüklem. Çocuklar özne. Çocuklar neyden sıkılırlar? Bir şeyi dinlemekten. Dolaylı tümleç. Ne zaman sıkılırlar? Çabuk sıkılırlar. Zarf tümleci. Cevabımız B. Aşağıdakilerin hangisinde birinci dize tümüyle zarf tümleci görevindedir? A. Attım artık kederi gamı. Attım yüklem. Artık zarf tümleci. Neyi attım? Kederi gamı belirtili nesne. Bakın burada üç tane öge çıktı. Bu gider. B. Kocaman bir gurbettir Anadolu. Kocaman bir gurbettir yüklem. Çünkü burası isim ta, sıfat tamlaması pardon. Sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları kesinlikle ayrılmaz. Anadolu'da özne. Burada iki tane öge var. Bu da gitti. C. Gemiler geçmeyen denizlerde. Nerede? Gemiler geçmeyen denizlerde. Nerede sorusu dolaylı tümlecin sorusudur. Nerede, nereye, kime, kimde bunlar hep dolaylı tümleci buldurur. D. Yolunu şaşırmış yavru kuş gibi. Nasıl? Yolunu şaşırmış yavru kuş gibi. Nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Geldi işte cevap. E. Benim doğduğum köylerde. Gene nerede? Benim doğduğum köylerde. Bu da dolaylı tümlecin cevabıdır. Cevap D.
Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Bu cümleyi ögeleri bularak çözeyim arkadaşlar. Ögeleri bulurken önce daima mutlaka yüklem bulunur. Sonra mutlaka özne bulunur. Özneden sonra istediğimiz ögeyi bulabiliriz. Ama mutlaka yüklemden sonra önce özne bulmalıyız ki nesneyle karıştırmayalım. Başlamıştır yüklem. Başlayan kim? Başlayan ne? Başlayan insan bedeninin zinde ve güçlü kalmasına yardımcı olan C vitamini yani askorbit asit üzerindeki ilk bilimsel araştırmalar. Burası öznemiz. Ne zaman başladı? bin dokuz yüz yedi yılında. Ne zaman sorusu bize zarf tümlecini verir. Nasıl başladı? Holst ve Froehlich adındaki bilim adamları tarafından yapılan deneylerle başladı. Nasıl sorusu da bize zarf tümlecini verir. Nerede başladı? Küçük bir laboratuvarda. Nerede sorusu da dolaylı tümleci verir. Bakın yüklem bulduk, özne bulduk, dolaylı tümleç bulduk, zarf tümleci bulduk ama nesne yoktu. Cevap C. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar öge bulurken en önemli püf noktası önce bir kere güzelce anlayarak okumak. Anlamla ilgili aslında öge bulmak, ögeleri doğru bulmak anlamla çok ilişkili. Sonra mutlaka yüklemi bulmak, yüklemden sonra mutlaka özneyi bulmak. Yani özneyi bulmadan diğer ögelere geçmemek gerekiyor, yoksa nesneyle karışabilir. Çok uzatmayayım, hemen geçelim. Bu tür çizgi filmler çocuklarımızı şiddete yöneltiyor. Yöneltiyor yüklem. Yönelten kim, yönelten ne? Bu tür çizgi filmler. Bakın burası sıfat tamlaması olduğu için bölmedim, ayırmadım. Çünkü ögeler bulunurken isim ve sıfat tamlamaları kesinlikle ayrılmaz. Kimi şiddete yöneltiyor, kimi yöneltiyor? Çocuklarımızı kimi sorusu da bizde belirtili nesneyi verir. Neye yöneltiyor? Şiddete neye sorusu da dolaylı tümleci verir. Bu da yüklemdi. Bu durumda cevabımız C. Bana ne ağız tadıyla yaşamak ne de rahat yüzü görmek var. N N bağlacı bu cümlede hangi ögeleri bağlama göreviyle kullanılmıştır? Önce ögeleri bulalım. Var yüklem. Var olan kim, var olan ne? Ağız tadıyla yaşamak, rahat yüzü görmek. Bunlar öznelerimiz. Şöyle yazayım. Araya bağlaç girmiş. Bağlaçlar zaten cümle dışı unsurdur. O bizi ilgilendirmiyor. Bana da dolaylı tümleç, orası da bizi ilgilendirmiyor. Çünkü sorumuz bağlacın hangi ögeleri bağladığını soruyor. Özneleri bağlamış. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf tümleci yoktur? Arkadaşlar zarf tümlecini bulmak için ne kadar yükleme tabii ki, ne zaman, nasıl, niçin sorularını soruyoruz. A. Dersten sonra biraz dinlendik. Dinlendik yüklem. Ne kadar dinlendik? Biraz. Bir tane zarf tümlecimiz. Yine dersten sonra ne zamanın cevabı olan bir zarf tümleci daha var. İkisinin türleri farklı olduğu için birisi ne kadara birisi ne zamana cevap verdiği için ayrı iki zarf tümleci olarak alıyorum. Yani bunlar iki tane zarf tümleci. Burada zarf tümleci var. B. Bundan sonra böyle davranmamalısınız. Davranmamalısınız yüklem. Nasıl? Böyle. Bakın bir tane daha geldi durum zarfı.
Ne zaman? Bundan sonra. Gene iki tane zarfımız var. Bu da gider. Biz böylelerini çok gördük. Gördük yüklem. Ne kadar gördük? Çok gördük. Bakın bir tane daha geldi. Burada da var zarf tümleci. altı ay süreyle bu pansiyonda kaldık. Kaldık yüklem. Ne kadar kaldık? altı ay süreyle. Ne kadar sorusuna cevap verdiği için bu da zarf tümleci. E bu durum hepimizin canını sıkmaya yetmişti. Burada yok yetmişti yüklem. Yeten kim? Yeten ne? Bu durum özne. Neye yetmişti? Hepimizin canını sıkmaya. Neye de dolaylı tümleci verir. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne bir ad tamlamasından oluşmuştur? A. Uzunca bir süre sizinle görüşebileceğimi hiç sanmıyorum. Sanmıyorum yüklem. Ben sanmıyorum özne, gizli özne ve burada bir zamir, ad tamlaması değil. B. Bence ne olursa olsun kurumun müdürü de o toplantıda olmalıydı. Olmalıydı yüklem. Kim? Kurumun müdürü. In in almış. İkincisi tamlananımız da I, I, U'yu almış. Burada belirtili isim tamlaması var ve özne cevabımız geldi. C. Balkonda oturmuş sokaktan gelen sesleri dinliyorum. Dinliyorum, ben dinliyorum. Öznemiz ben ama bir ad tamlaması değil. D. Yaşlı bayan çırpınıp duruyor ama kimseye derdini anlatamıyordu. Anlatamıyordu yüklem. Kim? Yaşlı bayan. Bu bir tamlama ama sıfat tamlaması. Sorumuz ne istemişti? Ad tamlaması. Bu da gider. E. Ben de onun son zamanlardaki tutumunu beğenmiyordum. Ben beğenmiyordum. Öznemiz bu, tamlama değil. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik temel cümleciğin belirtili nesnesidir? Burada yan cümleciğin ne olduğunu anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Yan cümlecik fiilimsinin olduğu, öbekleştiği kısım. Fiilimsiyle birlikte fiilimsiye ait olan o öbek olan kısımların hepsine yan cümlecik diyoruz. Şimdi birlikte gösterelim. A. Başarının kalıcılığını sağlamak herkes için çok da kolay değildir. Bakın burada fiilimsimiz mekmak, isim fiil burada. Burası yan cümleciğimiz. Yani başarının kalıcılığını sağlamak yan cümlecik. Bizden de bunun belirtili nesne olmasını istiyor. A'da özne durumunda, o yüzden A gider. B'de evimizin bahçesinde kardan adam yapmayı çok seviyorum. Bakın yapmayı, M A isim fiil var. Evimizin bahçesinde kardan adam yapmayı. Burası yan cümleciğimiz oluyor ve belirtili nesne görevinde. Çünkü bakın sorumuzu soralım. Seviyorum, yüklem, ben seviyorum. Ben neyi seviyorum? Neyi sorusu bize belirtili nesneyi verir. Evimizin bahçesinde kardan adam yapmayı cevap geldi. C. Bütün gerçekleri aradan ancak birkaç yıl geçince görebildi. Ancak birkaç yıl geçince, bakın ınca ince var, zarf fiil yani yan cümlecik bu tarafta. Zarf fiiller adı üstünde daima zarf tümleci yaparlar. Hiç detaya girmenize gerek yok. Hemen zarf fiil görünce zarf tümleci deyin geçin. D. Zaman en acı anıları bile yumuşatıp tatlandırabiliyor. Bakın yumuşatıp, ıp ip zarf fiil. Demek ki bu zarf tümlecidir. E. Son bir haftadır hava sıcaklığı sürekli olarak düşüyor. Ara gerek zarf fiil, zarf fiil varsa cümlede zarf tümleci olmuştur. O yüzden bu da gider, cevap B.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin ögesinde değişiklik olur. Arkadaşlar sadece E'de olduğu için onu göstereceğim. Diğerlerinde değişiklik yok zaten. Önce virgüllü haliyle ögeleri bulalım. Kırdı yüklem. Kıran kim? O. Virgül var zaten. Onun özne olduğunu gösteriyor. Neyle kırdı? Sözleriyle kırdı. Nasıl kırdı ya da fark etmez. Her ikisine de zarf tümleci deyip geçelim. Birçoğumuzun kalbini neyi? Birçoğumuzun kalbini. Bu da belirtili nesneyi verir bize. Şimdi bir de virgül olmadan bakalım. Gene kırdı yüklem. Kıran kim? Bu defa gizli özne olacak o. O nasıl kırdı? Neyle kırdı? O sözleriyle. Artık burada sıfat olacak. O sözler şeklinde olacak. Bu defa burası zarf tümleci olacak. Neyi kırdı? Gene birçoğumuzun kalbini, burası belirtili nesne olacak. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Arkadaşlar bu tarz sorularda yani özne açıklamasıyla verilmiştir ya da nesne açıklayıcısıyla verilmiştir tarzı sorularda ara sözü soruyordur. Yani ara söz hangi ögenin açıklayıcısıdır onu soruyordur. Şimdi birlikte soru üzerinde gösterelim. A. Soğuk gecelerde onları evsiz barksız olanları aklımdan çıkaramıyorum. Bakın iki virgül arasına alınmış ara söz. Şurada nesnemiz var. Kimi? Onları. Evsiz barksız olanları yine nesneyi açıklıyor. Burada nesne nesne yani ara sözde nesne, öncesindeki öge de nesne, bu gider. B. Otobüstekilerden biri cam kenarında oturan kalkıp bana yer verdi. Bakın iki virgül arasına alınmış ara sözümüz cam kenarında oturan. Öncesine bakıyorum hemen otobüstekilerden biri. Kim? Otobüstekilerden biri özne. Kim cam kenarında oturan, bu da özne. Demek ki burada özne açıklayıcısıyla verilmiş, cevabımız geldi. C. Doğduğum yere Artvin'e gitmeyeli çok uzun zaman oldu. Ara söze bakıyorum iki virgül arasına Artvin'e. Nereye? Artvin'e. Bu dolaylı tümleçtir. Bir öncesine bakıyorum. Nereye? Doğduğum yere. Bu da dolaylı tümleç. Demek ki burada dolaylı tümleç açıklayıcısıyla verilmiş. D. O günlerde sen de hatırlarsın hiçbirimizin derdi tasası yoktu. Burada ara sözümüz hiçbir ögenin açıklayıcısı durumunda değil. Yani o günlerdenin açıklayıcısı değil. Gider bu. E. Sabah erkenden İzmir'e gitmek için yola çıkmam lazım. Ara sözümüz bakın iki virgül arasında erkenden, ne zaman erkenden zarf tümleci. Öncesine baktım sabah ne zaman? Sabah zarf tümleci, zarf tümlecinin açıklayıcısı. O yüzden cevabımız B. Soru cümlelerine verilen cevaplarda genellikle yüklem düşer. Buna göre soru cümlelerinden hangisinin cevabında yüklem düşmemiştir? Bir tatile nereye gideceksiniz? Ege'nin incisi İzmir'e gideceğim. Bakın gideceğim düşmüş. Yani burada düşen bir yüklem var. iki. Ne zaman emekli olacaksınız? Bir yıl sonra. Bir yıl sonra emekli olacağım. Gene yüklem düşmüş. üç. Senin ekmek aldığın fırın nerede? Benim ekmek aldığım fırın şu yolun sonunda. Bitti. Aslında burada düşen bir ek eylem var. Şu yolun sonundadır, yüklemdir ve düşmemiştir. Cevabımız geldi. dört. Nasıl? Sağlığınız yerinde mi?
Eh işte yerinde diyecek. Yerinde yüklemimiz fakat kullanılmamış yani düşmüş. beş. En çok hangi sporu seviyorsun? Elbette ki futbolu seviyorum diyecek. Seviyorum düşmüş yani yüklem düşmüş. Bu da gider, cevap C.